Evet, merhabalar. Petrolle ilgili çok soru geliyor. Hemen bir video kaydetmek istedim. Daha kolay olacak böylece. Birkaç hafta önce paylaştığım birkaç videom var petrolle ilgili. Şu trend line'ım, şu yükselen trend line'ım burada da zaten destek oldu. Buradan fiyat yukarı geldi. Zaten bahsetmiştim, 54 seviyeleri mutlaka test edilecektir diye ve 53.90'ları, 53.80'lere kadar geldi. Buradan sonra tekrar bir geri dönüş yaşadı. Bundan sonra ne olacak? Hemen kısaca onu bakalım. Şu trend çizgime dikkat edeceğim. Bu hafta içerisinde de 4 saatlik chartta <clears throat> 49.58'de ne olur? Hemen söylüyorum ne olacağını. İki ihtimal var. 48.80'ler R açılışla birlikte gelebilir. Buralara gelirse hemen buradan yukarı pozisyonumu açarım. Ama ben eğer petrol klasik bildiğim hareketini yaparsa ki öyle umuyorum. Goldman da bir açıklama yaptı zaten. Dedi ki fundamentaller dedi, şu anda dedi, düşen petrol fiyatlarıyla dedi, hiç uyuşmuyor dedi. Teknik de uyuşmuyor aslında. Şu anda yükselen biraz spekülatif. Tabii ki düşecek ki kalkacak ki para kazanacak millet. Olduğu yerde durmayacak. Bana öyle geliyor. Bence olası senaryo pazartesi salı açılışla birlikte şu iki mum yani 50 50 10'lar, 50 19'lar, 50 20'ler ve 50 50'lere doğru bir tekrar bir düzeltme olacak yukarı yönlü. Bu ilk senaryom. İkinci senaryom 48 86, 48 90 o civara, şu seviyeye doğru, hatta 48 70'lere kadar tekrar bu gelip aşağı doğru fiyatın geleceğini öngörüyorum ve buradan tekrar bu fiyat yukarı doğru gidecektir. Ben pozisyonlarımı buna göre alacağım. Zaten benim petrolde takip edenler bilir, çok önceden açılmış uzun pozisyonlarım var. Onların belirli hedefleri var. Onları bekliyorum. <clears throat> Ama day trading gün içindeki işlemlerimde her aşağı yönlü hareketi belirli seviyelerde uzun pozisyon açmak için kullanacağım. Bu benim için bir fırsattır. Senaryo ne zaman değişir? Senaryo ancak 45 seviyelerinin kırılmasından sonra değişir benim için.
İlk önce şu trendline'ın kırılması, arkasından da 45 seviyelerinin şu seviyelerin kırılıp aşağı doğru bir hareketin başlaması. O zaman ciddi bir aşağı yönlü hareket 39'lara kadar beklenebilir. Onun dışında bütün bu aşağı yönlü hareketler tamamen spekülatif ve alım fırsatıdır benim için. Bu benim kendi fikrim. Hafta içerisinde, gün içerisinde nasıl işlem yapacağımı anlattım. İnşallah Allah yanıltmaz, başarılı oluruz. Kimsenin de aklını karıştırmak istemem. Herkese bol kazançlar dilerim.